Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hatırlarsınız ki biz şu araba üstünü gerçek bir arabaya çevirmeye çalışıyorduk. Elektrikli bir arabaya. Onun part 2'sine hoş geldiniz.
Evet, şimdi hızla devam ediyoruz ve Asya bir yandan onu yapıyor. Ben şu an ölçüsünü aldım. Üstündeki fazlalıkları alıyorum. Böyle yardımcımız, en büyük kaynağımız bu. O da yani reklam yapıştırıcı diyeyim size.
Yapıştırıcı.
Reklam değildir arkadaşlar kesinlikle. Sadece söylüyoruz yapıştırıcı. Yani sıvı yapıştırıcı çok önemli bizim için. O yüzden ben sabah aldım. Şimdi
Ya.
aslında şey yapıp bir şey diyeceğim. Bence bunu yaptıktan sonra bunun üstüne yapacağız ya.
He. He.
Sonra çevirelim.
He.
Sonra onun üstüne bir tane, yani şu tavanına bir tane karton yapalım.
He.
Onun üstüne de bunu koyalım.
He. O zaman kötü gözükür.
Çünkü direkt yapışmaz. Yapışmaz.
Tamam.
Ha, karton koyalım. Ben ona karton ayarlayayım.
Sen
Şimdi
boyut alayım.
arkadaşlar bir dakika şunu çıkartıyorum bir tavanına bakacağım.
Ben şunu. Çok zor bu arada benim yaptığım şey. Siz beni göremiyorsunuz sanırım. Bilmiyorum. Ah, kamerayla odaklanamadım. Birazcık şöyle yapacağım. İşte. Çok zor. Şimdi ben şunu bantlayayım.
Arkadaşlar böyle bir şey yaparken en önemli şey de boyutunu ayarlamak. Ki bunu yapmadığınızda yani kötü şeyler oluyor. O yüzden biz de boyut alıyoruz. Yani şimdi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem geldi.
bir mola verdik. Bir dakikalıkta. Ama karton çok kötü oldu ya. Şuna bak. Ya da hiç üstüne karton yapmayalım. Direkt şey yapalım.
Bitti mi?
Tamam hadi yapalım. Sonra salıyorum orayı.
Şimdi burası. Tamam. Burası da bende.
Ben de bir şey arayacağım.
Allah. Çok kötü yapıştı. Aslında direkt şöyle yapabiliriz.
Ha. Tamam.
Yapıştırmaya gerek yok. Bu da ufak bir yapıştırayım mı?
Sıkıştır.
Şöyle ufak bir yapıştırayım bunu.
Hı. Aynen çok özel. Bir de şey şuraya doğru getir de.
Tamam. Yapıştırdım. Şimdi bunun üzerine de Hot Wheels nerede? Bunu yapıştıracağız. Biraz da buraya sürelim.
Tam ortaya yap.
Evet arkadaşlar şu an bitti. Yapıştırdık. Ama
Şimdi biz bunun kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra size geri döneceğiz.
evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, ben çok küçük göründüm.
Arkadaşlar biz şöyle bir karar aldık. Bu artık kurumuyor. Yarım saat falan oldu mu?
Yok ya, 15 dakika olmuştur ama.
15 dakika falan oldu. Kurumadı yine. Ege sayesinde çok akıllı. Dur dur ona küçük bant yapacağım. Onunla bantlama. Onunla bantlama onu.
Ya şöyle benim bir taktiğim var biliyorum, karışma bir dur.
Bantla bütün yapışkanlığı gitti.
Ne? Ne oldu?
Çocuk. Bekle hemen geliyorum.
Şimdi ben bir yandan da bantlayacağım bununla. Yine ondan üstüne geçeriz. Ama benim şu an hiç bekleyesim yok. O yüzden. Şöyle arkadaşlar. Geldi şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Ona hiç gerek yok şu an. Gidiyor çünkü.
Aynen.
Gidiyor.
Tamam. Ege lütfen.
Tamam hadi küçük bantla yapalım. Normalde oldu ama Asya istemiyor.
Çünkü kötü gözüküyordu.
Tamam. Sen nasıl biliyorsan öyle. Ama ben bunu kabul etmiyorum. Haberin olsun.
Ne yapayım?
Arkadaşlar şu yapıştırıcı o kadar güzel kokuyor ki anlatamam.
Çok kafa yapıyor. Yo, öyle kafa yapıyor değil, baş ağrıtıyor. Baş ağrıtıyor, tam bir kokusu var.
Başım ağrıdı. Değil mi?
İnşallah tutar. Neyi tutar?
Tuttu mu? Tutmadı be.
Oha.
Onu çöpe atalım.
Hayır. Bunları buradan kaldıralım, bunlarla işimiz yok.
Ben şunları koyacağım arkadaşlar.
Sen? Az önce Ege'nin yaptığı mı daha güzeldi, şimdi bu mu?
Benimki daha güzel bu.
Bir bak. Daha yaptım ki.
Benimki daha güzel. Benimki daha güzel, kabul et.
Hayır, gitmiyor bu.
Bak bak.
<laughs> Ne yaptı?
Bak. Yerleştirememişsin.
Akıllı.
Tak şunu hemen. Şunu hemen tak.
Ya geç.
Benimki daha güzel oldu.
Arkadaşlar Ege alacağım ya, mahvetti. Bakın.
Ben bozmadım.
Sen yaptın.
Ben bozmadım.
Yok.
Yok, ben bozmadım.
Bakın şimdi ne. Şimdi bunun alt tabakası var ya. Onu çıkar.
Ya onu 2 saat anlatmak zorunda mısın şimdi? Biz neyle uğraşıyoruz, sen neyle uğraşıyorsun?
Evet.
Demek ki sıkı bağlamamışsın. 2-3 tane geçmişsin. Her elimize alacağımızda böyle olacaksa. Çık oradan be.
Dur. Tamamdır. Bak şimdi. Altını çıkardın sen. Al
Of gel abi. Sana bak.
Hayır.
Çık be. Geçmem lazım oraya.
Niye?
İşim var çünkü orada.
Gel.
Hayır.
Arkada yer var.
Bununla geçmem lazım.
Neyle?
Bununla.
Niye?
İşim var.
Umurumda değil. İşim var.
Bir dakika arkadaşlar. Sana da.
Hayır.
Bantlayıp.
Peki tam bantlayayım mı kalkacağım? Bant bitti. Orası geldi şimdi.
Bence sonra şey yapalım.
Açıyoruz.
Şuraya şöyle kalem alalım.
Ve bandımız geldi. Artık bandımız var.
Ama bir gramlık. Olsun, biraz orada bir şey olmaz.
Oraya geçeceğim ben. Bantla sonra geçelim.
Tam daha bantlama işlemi bitmedi ama.
O kadar da bantlama da.
Aa, şeyi yapıyorum. Karton.
Hı.
Kartonu da yapıyorum.
Video kaç dakika?
10. Biraz sonra biter.
Ha, hadi tam bantladım. Tamam, bitti.
Tamam. Üstüne de koyacağım.
Bundan bir şey olmaz.
Neyse. Geç. Burayı topluyorum.
Güzel bir şey oldu arkadaşlar.
Ama daha bitmedi.
Çünkü asıl önemli yere geldik. Bunu yaptığımızda her şey bitecek.
Bunu. Biz bu arabayı yaptık. Bir bırakır mısın? Arabamız tamam. Ama üstüne bunu yapıştıracağız.
Onu da bunu yapmak zorundayız çünkü bant yapamaz.
Lütfen kurumasına zaman ver.
Belki veririm. Arkadaşlar biz bu yapıştırıp mı 3. parta geçsek? Bence şimdi kapatalım.
He. Zaten her türlü üçüncü parta gelecek.
Üçüncü partta bunu yapıştırıp kurumasını bekleyeceğiz. O zaman 3. parta geçelim. Görüşürüz.
Bye bye.